Herkese merhaba. Asus'un bir ürününü tanıtmak için buradayız. All-in-one ürünler piyasada çeşit çeşit var ama bu oldukça kendine has özellikleri olan bir ürün.
Evet.
Ee, Burak, sen bir başla istersen.
Evet, bundan bahsetmek istiyorum. Bahsetme sebebim de şu. Şimdi all-in-one hani alıştık hep. Hani bir tane işte işin içerisinde hani ne var? İşte bir tane monitör, işin içinde de işte tüm donanımları gömmüşler ama aslında bir monitör diye düşünüyoruz hepimiz. ASUS öyle bir şey yapmış ki A I O bu arada ürünün kodu. Transformer A I O. Şöyle bir özelliği var. Yani bu kadar büyük bir on sekiz inçlik bir tableti çıkartıp üzerinden aldığınız zaman böyle bir stand kalıyor değil mi? Yani düşünüyorsunuz ki bu aslında bunu şarj mı ediyor, ne işe yarıyor? Bu hepsi bir arada bir bilgisayar. Bu onun monitörü. Yani bunu bunun üzerine ben koyduğum zaman bu monitör oturuyor. Ama ben bunu aldığım zaman buradan bu bir tablet.
Tablet. Monitör, tablet.
Monitör, tablet. Hepsi bir arada.
Monitör, tablet.
Bir de güzel olan kısım şu. Teknik özelliklerine gireceğim ama ben onu buradan aldım gittim çalışmak için veya işte ne bileyim çocuklarıma verdim oyun oynasınlar diye ki hoşlanmadığımız bir şey ayrı bir konu. Bu bilgisayar monitöre gitti ya, H D M I çıkışından monitöre bağla, televizyona bağla.
Televizyona bağla.
Bunu tek başına klavyesi faresi geliyor bunun yanında, kablosuz. Bilgisayar olarak kullanabiliyorsun. Yani buna mahkum değil. Öyle bir şart yok.
Yani aynı anda iki cihaz oluyor aslında.
Aynı anda iki cihaz oluyor. Şöyle enteresan bir şey var yalnız. Ee, ürünün şu görmüş olduğunuz tabletin üzerinde Android kurulu. Ama tek tuşla Windows sekize geçebiliyorsunuz. Ee, aynı kablosuz ağın içerisinde bulunduğunuz zaman Windows sekizde çalışırken bunu çıkardığınız zaman bir anda Remote Desktop moduna giriyor. Yani uzaktan da erişiyorsunuz ve donanım olarak kullandığınız şey aslında gene alttaki bilgisayarın donanımı. Bunun üzerine bir Core i beş işlemci var. Intel e, işlemcisi var. yedi yüz otuz M grafik işlemcisi var üzerinde aynı zamanda iki gigabaytlık.
Yani oldukça
sekiz gigabayt RAM var ama bu tüm bu gücü burada kullanıyorsun bunu alıp gittiğin zaman. Tek tuşla geçiş yapabiliyorsun şu mavi tuşla. Geçiş yaptığınız zaman da işletim sistemleri arasında bir anda elinizde bir Android oluyor. Bunun güzelliği şu, hem Android marketteki uygulamaları kullanabiliyorsunuz burada hem Windows pazarındaki şeydeki marketindeki.
hem de olsun. Hem de çok hızlı geçtiğini de söylemek lazım. Yani bir bilgisayar açıp kapıyormuş gibi değil.
Evet, tek tuşla çat diye geçiyor.
Basıyoruz, açıyor, basıyoruz, diğerine geçiyor.
Aynen öyle. Yani gayet problemsiz bir şekilde. Burada da bir Tegra işlemci var. E, bu başlı başına ayrı güçlü bir e, şey. Şöyle göstereyim. Başlı başına ayrı güçlü bir on sekiz inçlik tablet. Ha, buradaki problem şu, bu kadar büyük bir tableti taşıması etmesi zor.
Evet.
Zaten hani evin içerisinde, ne bileyim ofisin içerisinde bununla gezersin. Veya işte klasik biz Türkler şöyle koyup tavla oynarız falan, hani fantezimiz, ne bileyim şey oynayabiliriz.
Tavla oynuyoruz. <laughs>
Neydi şu, okey oynayabiliriz. Hani o, başka da bir şey.
Ama arkasındaki şeyle masaya sabitlememiz de mümkün. Onu da bahsetmeden geçmeyelim.
Evet, o çok güzel, ilk söyledin onu. Hani şöyle yapıp bunu şöyle koyup Böyle bir monitör olarak da yani çalışmak için de kullanabiliyorsun bunu. Ve şey hani gayet e, sabitlemesi de iyi. Hani problem yok.
Evet evet sağ olun.
Bir de şu tabii taşıma açısından güvenli olmuş. Buradaki saptan da rahatlıkla taşıyabiliyorsun. Ee, üzerlerinde birçok giriş çıkış var. Ya bunu bu arada micro S D kart girişi var, ses ayarı falan yan tarafında ama asıl bu. Bunun üzerinde işte şu tarafında bir e, D V D sürücüsü var. Yan tarafında U S B üç sıfır sürücüleri var. H D M I e, giriş çıkışı arkasında. Yani her şekilde iki tane güçlü ürünün bir araya gelmiş hali. Ama şimdi bizim konumuza gelince bununla beraber oyun oynayabiliyor musunuz? Crysis üç orta ayarlarda e, oynayabiliyorsunuz ama her şeyi biraz açayım derseniz kasıyor. Çünkü her şey dönüp dolaşıp grafik işlemciye geliyor.
Evet.
yedi yüz otuz M yani işlemcisi kuvvetli, RAM problem yok. sekiz gigabayt RAM var üzerinde. bir terabayt hard disk var. Her şey güzel ama grafik işlemci biraz işi gördüğü için hani oyun bilgisayarı değil. Ama e, bu kadar büyük bir dokunmatik ekran. İkisi bir arada ama ayırdığın zaman iki ayrı bilgisayar. Yani bunlar çok büyük avantajlar, çok büyük rahatlıklar.
Ki çok yani güçlü üç D oyunları oynamadıkça hani indie oyunları vesaire oynamakta sorun yaşanmayacak bir bilgisayar.
Her şeyi. Sorun yok. Depolama sorununuz yok. Bir de böyle bir ürün yok dünyada. Bir tek ASUS <laughs> yapmış bunu. Zaten o yüzden size göstermek istedik. Bizim amacımız e, burada size Fragtist ekibi olarak bir şey anlatırken de genelde olmayan veya çok orijinal ürünleri göstermek, onu arayıp bulmaya çalışıyoruz. E, bu da onlardan bir tanesi. İlginiz ne kadar çeker bilmiyorum ama eğer çekiyorsa buyurun karşınızda ASUS A I O. O zaman
Evet, yani söyleyeceklerim sanırım bunlar. İlginç bir ürün. Bizim ilgimizi çekti. Biz dönüp dolaşıp kurcaladık.
evet.
Ee, size de en azından bir denemenizi tavsiye edebiliriz sanırım.
Yani hani eğer e, satın almak isterseniz mutlaka bunu bulabileceğiniz Türkiye'deki büyük satış e, mağazalarından bir en azından bakmanızı tavsiye ederiz. Şunu da söyleyeyim, ikisinin de ayrı ayrı bir adaptörü var. Ayrı ayrı şarj edebiliyorsun. Ama e, alttakinin çalışması için tabii ki fişe takılı kalması lazım.
Evet.
Alttaki bilgisayarın ayrı bir şarj ünitesi yok. Üsttekinin var yalnızca. Karıştırmayın.
Evet, söyleyeceklerimiz sanırım bu kadar bu ürün hakkında.
Bu kadar.
Diğer e, incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.